Bundan dolayı en azından içeride kalmasından biz memnunuz. Ee, yine de adalet yerini bulmuştur. Biz hem talih olmasın hem zararımızı giderilmesi lazım. Yani o kendisi hukuki boyutu var bu için. Yani hukuki bir boyuttur. İnşallah öbür davaları da kazanarak biz hakkımızı alacağız. Fadıl Gündüz dedi ki işte benim e, rahatsızlığımdan dolayı ciğerlerimde bir problem var. Berat'ı mı istiyorum dedi ama şunu söyleyeyim bizim de ne kalbimiz kaldı ne böbreğimiz kaldı ne dalağımız kaldı ne ailelerimiz kaldı herkes perişan halde tutukluğu devam etmesinden biz memnun Arkadaşlar, Sesçiliği dolandırıcıdan kurtardık. Bir de <laughs> O bölge özellikle çekilmedi. Devletimiz mağdurların yanına durdu. Buradaki mal varlığımı devletime bağış edeceğim ama hırsıza yedirmeyeceğim. Bunu duysun. Hep aynı, fikirdeyiz. Hepimiz aynıyız. Hırsızlara bundan sonra yer yok. Hırsızlara bundan sonra yer yok arkadaşlar. Otomobil fabrikası yatırımına başladık. Bununla ilgili 282 milyon euro bir proje harcaması yaptık. Bu fabrikaya 350 milyon dolar para harcayacağız. Esnaf sifta yapamıyorum diyemeyecek, satışını yapacak evine güzel bir yaşam sağlayacağız. Kafis koltuğu için Kurulu Sayın fazla altınıza teşekkür. Küçük hesaplar. Belediye şunda bunda olsun değil. Tuncer Bey güzel bir şey söyledi. Sayın Selim Sadak Başkanımızın bu memleketteki en büyük icraatı buradaki barışı, huzuru Kürt, Arap, Türk arasında sağlamış olmasıdır. Başka hiçbir pazarlık yok, hiçbir derdim yok. Ben bu memleketi <laughs> <size> <laughs> Kaba inşaatın yüzde 61 buçu bugün itibariyle aldığım bilgiye göre bitmiş yani üçte ikisi aşağı yukarı. Aslında binanın kabası bitmiş vaziyette. Şu an inşaatın üçte ikisini bitirmiş vaziyetteyiz. Mimari olarak tabii çok farklılıkları var.